Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kırtasiye alışverişimi açıyoruz. Hadi o zaman başlayalım. Göstereceğim şimdi. İlk önce bir tane kuru boya. Faber-Castell 12'li kalem. Şu şekilde. Bir tane 12 setli keçeli kalem. Bu şekilde. Şu şekilde cetvel takımı. Bunun ismini unuttum. Cetvel takımı. Şu şekilde kaç tane var bilmiyorum içinde. 3 tane, 4 tane vardır herhalde. 12 adetmiş. 12 adet kırmızı kalem. Şu şekilde uçluk 12 adet normal kalem. Şu şekilde ad soyad şeyim. Neydi onun ismi? Sticker'ı. 12'li pastel boya seti. Bu şekilde. Şu şekilde 12'li sulu boya. Minik bir bant. Şu şekilde bir açacak. Makas. İki tane silgi. Ve bir tane hamur silgi. Diğer pakete geçebilirim. Bir adet defter. Şu şekilde. Bir adet daha defter. Şu şekilde yine bir defter. Bunları sevimli bulduğum için aldım. Çizgili. Şöyle bir adet defterimiz daha var. Kareli. Şu şekilde bir tane matematik defteri.
Ve şu şekilde çıkartamadım. Bir adet resim defteri. Ve benim aldıklarım bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Öptüm. Görüşürüz. Bay bay.